Sevgili seyirciler, karşınızda özel sunucumuz Murat bize şimdi bir sunuş yapacak. Sonra kameraya ben geçeceğim. Evet Murat, seni dinliyoruz.
Evet seyirciler. Birlikte Kızı Koca Pazar söyleyeceğim. Akışınızla.
Tamam, şimdi bana geçiyoruz. Evet. Al bakalım Murat. Ben başlıyorum.
Tamam.
Çok uzaktan değil, yaklaş yaklaş.
Tamam.
Evet, başlıyorum. Söyledim. Bugün tarihlerden ne? Kaç Mart? Bugün 4 Mart 2023.
Oldu mu?
Teşekkürler.